Rüzgar türbininden gelen elektrik oradan buraya geliyor. Buradan doğrultulup akülere depolanıyor. O aküde depolanan elektrik de aydınlatmalarda falan kullanıyorum. Şu anda rüzgar türbininden gelen elektrikle atölyemizi aydınlatacağız. Bu elektrik tamamen rüzgardan elde ediliyor. Şu anda bu kullandığım kaynağın elektriğini de rüzgar türbininden alıyorum. O depoladığım elektrikten kaynak yapıyorum. Yasaklar olduğundan dolayı benim de canım sıkılmasın diye malzemeleri önceden almıştım. Ramazan bayramında başladım, bitirdim 10-15 gün içerisinde. Kardeşimle beraber kaynattık, kestik. Eski bisikletim vardı, kullanılmayacak durumdaydı. Onun dişli sistemini aldım. Ondan sonra zincirini aldım. Vites kutusunu aldım. Bisiklet çarkından falan böyle ayarlayıp ondan sonra rüzgar türbini yaptık çalışır durumda. Aküde birikiyor. Biriken elektriği de sonra rüzgar olmadığı zamanlarda kullanıyorum o elektriği.